Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız bugün. Bugün arkadaşlar dönercilik diye bir oyun var, onu oynayacağız. Dönerciyiz yani. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bir yıl falan önce, 9-8 ay önce iyi pizza güzel pizza oynamıştım. O oyuna çok benziyor bu. Ama sadece bak arkadaşlar gerçekten çok benziyor. Sadece burada dönerciyiz, orada pizzacıyız. Yani anladınız mı? Burada döner, orada pizza. Çok benziyor. Şimdi geçelim. Bak geldik mesela. Bak öncelikle ikinci gün yani işte. Şimdi öncelikle başlıyoruz böyle. Sonra da bak şurada ekmek var, ona tıklıyoruz. Böyle işte. Ama bak şu adama tıkladığımızda böyle şeyler veriyor bize. Onları bittiğinde böyle koyuyoruz. Yani turşu işte. Şu patatesleri de pişireceğiz şimdi. Çünkü adamlarımız aç kalmasın yani. Bak patatesler pişiyor. Bir daha bakın burada bıçaklar. Bu bıçakla döneri doğruyoruz ve oraya döner düşüyor. Dönerin lavaş ekmeğinin üzerine de dönerleri koyacağız. Bakın mesela patates dur pişsin. Tamam, patates pişti. Şimdi buraya attık ve koyuyoruz. Bakın çok eğlenceli bir oyun. Şimdi turşu koyalım. Ve en önemlisi döner. Dönerimizi de koyduk. Dürüm gibi sarmak için şöyle yapıyoruz. Aynı dürüm şeklinde. Sonra burada poşet var. Poşete sarıyoruz. Sonra veriyoruz bu. Yani kolay oyun. Dur şu döneri biraz daha kesek. Arkadaşlar şu sürede market süresi, yani o süre bittiğinde gün bitiyor. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Patates koydum. Turşu koydum. Dur biraz daha doğrayak. O tam bir sürü olsun. Tamam. Bunu da koydum. Patates. Kardeş senden yumurtaya gerek yok ya. Ve geç kaldığınızda sinirleniyorlar. Aynı çok benziyor arkadaşlar o iyi pizza güzel pizzaya. Bakın. %79'a. Tamam patates. Oha adam çok sinirli lan. Şu sinire bak. Ya bekle kardeş bu ya. La gitti. Neyse şuna vereyim, yeni geldi. Burada da paralar var. Paraları alıyoruz. Şimdi şu patatesleri bir tekrardan şey yapalım. Pişirelim. Öyle daha fazla veriyorlar. O sırada da ben... Ya abi bunlar da hemen gidiyor, kızıyorlar. Turşu. O turşu hayvan gibi var. Şu beyaz niye almıyorsun diyeceksiniz. O beyaz almayacağım çünkü o yumurta arkadaşlar. Ya da olmuyor da bilir. Neyse bilmiyorum.
Biraz daha şeye doğrayak. Bitmiş. Patatesler de hazır. Ya bekleyin kardeşler ya. Tamam hadi. Hızlı olmamız lazım. Yoksa gidiyorlar. Hadi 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 hadi. Tamam sar. Poşet. Bak. Tamam. Oha bitti mi? Oha. Onu tam verirken bitti. Toplam kazanç 53. Bugünkü kazanç 17. Bugünkü müşteriler 2. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu bölümün ikinci bölümü gelir. Çünkü iyi oyun. Yani bildiğin dönercilik oyunu ama çok iyi. Yani eğlenceli oyun. Yani bunun ikinci bölümü gelir. Yani öyle. Tamam şimdi eve gidelim. Şimdi yine başla güne diyoruz. <sighs> Reklam çıktı. Tamam. Şimdi onlar gelmeden biz hazırlayak. Oha dur. Şu patatesi hadi ya. Hadi onlar gelmeden yapmamız lazım. Patatesi pişirmemiz lazım. Tamam. Birader sen de bana şey ver. Heh turşu ver. Aa bak geldiler. Dur sen vereceğin kadar ver de. Oha bitmiş. Dur. Hadi hadi. Bekle hanımefendi. Size mükemmel bir döner. Oğlum hadi hızlı doğra biraz. Tamam. Koy şunu. Döner. Sar. Paketine koy. Ve ver. Para verdi alak. Böyle kâr yani. Allah döner bitti. La çabuk. Sinirleri yükseliyor. Ya oğlum bu ne ya? Tamam sar sar. Şuna verek şu ablaya. Üzgün gariban. Hadi hızlı doğra. Oğlum şu adam sinirli. Aa, çabuk. Bekle amca. Tamam tamam. Vallahi tamam. Al. Ya tamam al ya. 79 mu? Oha paraya bak. Çüş. 70 liramız oldu bayağı iyi. Şu an bayağı kar ettik. Bekleyin.
Oğlum şu amcaya vereyim mi? Oğlum dur. Aa! Ya. Ya Allah belanı vermiyor. Dur şuna ver. Yanlışlıkla döneri direkt sardım ya. Dur bu sefer yapmam o hatayı. Tamam şimdi sarabilirim. Dur ananı. Şuna vereyim. Dur şu patatesleri pişirek arkadaşlar. Çünkü patatesimiz bitiyor. Heh, bunlar pişsin ne güzel sıcacık. Oğlum canım patates çekiyor la benim böyle. Oha patates bitti. Neyse. Dur döneri de. Ya oğlum bekleyin biraz ya. Tamam döner hayvan gibi doğradık. Sardı. Tamam. Uy yeni patatesler geldi. Oha paraya bak. Çok iyi. Bayağı kar ediyoruz şu an. Tamam. Tamam. Ananı gün bitti ya. Tamam. İyi bak. Bugün arkadaşlar bayağı kar ettik bak. Bak şu an toplam kazancımız 89. Bugünkü kazanç 36. Yani bayağı iyi. Burada da para var beleş. Alak. Ya biliyordum reklamlı. Ya. Ya geç istemiyorum ödül. Bekleyin şu geç bitsin. Tamam şimdi tekrardan oynuyoruz arkadaşlar. Oğlum eve gitse. Orada arkadaşlar gerçekten bu oyun güzel. O yüzden bak ikinci bölümü kesinlikle gelecek. Şimdi. Bakın paramız 89. Ayarlarda ne var? Hiçbir şey yok. Başlayak. Bu son el arkadaşlar. Bundan sonra bitirek videoyu. İkinci bölümü var ya gelir gelir. Şimdi bu millet gelmeden patatesleri pişirerek hazır edek yani şeyleri. Tamam bak patatesi şu an dedi. Hadi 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 hızlı ol, müşteri gelecek ya. Tamam onlar sen de turşu ver amcaya. Ver ver. Aha geldi. Ver. Ya bekle hayvan gibi girişme. Okey. Tavuk patatesler. Oğlum benim böyle canım çekiyor. Adamlar ne güzel yiyor. Bekleyin, bu hayatta beklemek diye bir şey var. Oha çok hızlı lan. Arkadaşlar hızlı hızlı olmam lazım çünkü süre biterse kazancımız az ediyor. Bekleyin bak, her şeyin bir zamanı vardır. Atalarımız ne demiş? Sakla zamanı gelir zamanı.
Tamam, patatesler pişti. Döneri yanlışlıkla eksik koyduk ama az eksik. Ya 67 nasıl? Neyse. Ya bekleyin, oha. Hadi hadi, döneri çok doğramam lazım. Oğlum Allah, süre bir dakika kalmış. Çabuk çabuk. Süre bir dakika kalmış ya. Sar. Poşet. Ver. Tamam. Sar. Poşet. Ver. Tamam, oha paralara bak. Paracıklar. Sar. Poşet. Ver. Patatesleri yine bir şey yapak. Pişirek biter. Oğlum 53 saniye kalmış. Çabuk lan. Ya bekleyin bak. Beklemek diye bir şey var yani. Adamların şeyi hemen gidiyor ya. Al sen. Döner döner. Döner bitti. Aa! Tamam, patatesler geldi. Tamam, şu an fullüz. Dur sen de bir şey ver çabuk. Aa. Ya bekleyin ya. Tamam, şu an sar. Poşet. Ver. Tamam, veriyorum. Sar. Poşet. Tamam, böyle böyle devam. Şey bitene kadar. Bir ablamız. İlk şu ablaya veriyorum. Heh, Allah gün bitti ya. Neyse. Oğlum gerçekten oyun güzel ha. Oha oğlum. Toplam kazancımız 142. Yani bayağı iyi. 53 de bu elde kazanmışız. Bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Gerçekten oyun mükemmeldi yani. Bu arada dükkana basınca ne oluyor? Ya bir dur. Dükkana bastım, ne oldu ki şu an? Yine girersen ağzına sıçarım ki. Bu ne abi? Hey. Şey. 350. Bak mesela şuna 350 TL verirsem herhalde ne oluyor ya, anlamadım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Gerçekten bu oyun güzel. Yani devamı gelecek. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.